Merhabalar, bu benim ilk videom. Size nerf mermisinin geliştirilmiş bir şekilde daha hoş, bizim hoşumuza gidebilecek bir şey hazırladım. Şimdi bunun yapımını size göstereceğim. Başlayalım. Öncelikle üstündeki şeyi herhangi bir makas veya da bıçak yardımıyla kesiyorsunuz. Ben orada zımparaladım, o yüzden dümdüz gözüküyor. Herhangi bir kalem ucundan alabileceğiniz ucundaki şey, bunu buraya yerleştirip ucuna da çiviyle destekleyeceğiz. Tam içine girecek şekilde oldu. Bu şekilde olacak. Şimdi öncelikle çivimizi keselim. Evet. Başı nerede? Ucu nerede? <laughs> Öbür çiviye geç. Tamam. Şimdi bunu kestik. Bunu bu şekilde buraya yerleştireceğiz. Öncesinde şimdi silikonumuzla oraya yapıştıracağız. Bunu buraya sıkıyorum. Arkadaşlar bol bol sıkabilirsiniz. Hem daha iyi tutar hem de ağırlık sağlar ve daha iyi gider. Şimdi çok beklemeden de çivimizi de yerleştirelim. Güzel. Şimdi bunun ucuna da biraz silikon sıkacağım. O da çiviyi sabitlemek için. Şu an yaptığımız şey biraz tehlikeli. O yüzden arkadaşlarınızı falan doğrultmayın.
Evet, şimdi tek yapacağımız şey kenarlarındakini zımparayla almak. Bunu şimdi zımpara makinesi ben hemen alıp geleceğim. Evet, son olarak kenarlarını da zımparaladım. Son hali bu şekilde. Ucunu da bir körleştirdim ki tehlikeli bir şey olmasın. Şimdi ise dış görünüşünde boyamaya geçelim. Evet, şimdi boyama aşamasına geldik. Ve şimdi yaptığımız mermiyi denemeye geldi. Tamam.
Tamam.
Bu sayede de nasıl çalıştığını da görmüş oldunuz. İlk başta denediğimizin daha hızlı gitmesinin sebebi de pilin daha yeni olması. Ve hoşça kalın.